Selamünaleyküm. Evet, tatilden sonraya girdik. Bakalım bugün ne yapacağız? Akşam olmuş. Da bu ne? He, şey eksildim. Level X'ti. Ev. Şey neydi? İsmini unuttum. Neyse bir bakalım. Akşam olmuş da. Daha sonra okuyayım ben öyle başkasının olsa da. Daha sonra okurum ben ya. Bir hemen sabah olsun. Arkadaşlar tatilde ne yaptınız? Ne ettiniz? Söyleyin de ben nasıl dışarı çıktım? Neyse iyi ki çıktım. Ne diyor? Ha sıfır sekiz Harun he, evidir. Ha, bu oyun yani cidden bana ev yapmış. Eh, crafting table'ımız da var. Evet bakalım burada ne var? Ona on iki tane şey var. Tahta kılıç. Şu toprakları buraya geri koyayım. Sonsuz sanırsam sonsuz X P. Şöyle kılıcımızı da buraya alayım. Level otuz olarak oyuna girdik. Nasıl oluyorsa. Gidip şuraya bir bakalım. Ana. Ne olmuş oraya? Dur bakalım. Merdivenler çıkmış. Bir saniye ben buraya bir bakıp geleyim. Evet arkadaşlar oyunda sorun oluşmuş. Anam ne oldu? Az önce uçtuk sanırsam. Neyse. Ben tam olarak burada yapacağım şeyi anlamadım. Ne diyor? Diğer kapıyı aç. Artık yamuk yumuk yazılardan anlamaya başladım. Bakalım diğer kapıyı aç. İkisi de kapalı. Hangi kapıyı açmamı benden istiyor? Yani şuradaki sorun olan yeri mi açmamı istiyor acaba? Dur bakayım. Merdiven de koymuşlar. Allah Allah. Nasıl oluyor ya? Tatilde ne yapacağınızı söyleyin hemen. Ee, okla şeyde ben bunları ne yapayım? Yani şurada kazarak da girerim de. Şimdi şey yapmak istemiyorum. Bir saniye ben şuraya bakayım. Arkadaşlar bir saniyelik şey işte. Evet arkadaşlar. Bakacağım şeye baktım. Şimdilik e, şu şeyi yapmaya çalışacağım. Açılmış. Zaman geçtikçe açılıyor. Ne, nasıl oluyorsa. Neyse. Ben bir bakayım içeriye. Şurada. Şuralarda Gideyim bakayım. Hiçbir şey göremiyorum ki. Gece görüşü de yok ki bende. Dur bakayım. Gece görüşünü açayım. Ben bir saniye. Evet. Gece görüşünü açamadım maalesef. O yüzden meşaleyle yapacağız. Bakalım. Hı, burada bir şey yok. Evet, normalde benim bildiğim burada zombi olmaz. Burada kapalı. Neyse. Aa, pistonlarla kapatılmış. Neyse. Atlayayım diyen, atlamamı isteyenler lütfen yorumlara belirtsin ama ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir şeyler falan olur. Lan meşale de gitti. Kılıç ne içindi acaba? Of. Dur bakayım, benim evde kum olacaktı. Onunla deneyelim. Evet, gidiyorum. Şuradan şöyle geçelim. Önce bir X P'lerimizi bitirelim de ondan sonra bir dakika, nasıl kapatılıyor? Hemen arkadaşlar gel. Evet. X P kullandım ve sadece dört yüz oldum diye düşünebilirsiniz ama aslında öyle değil. Bütün X P'leri buraya koydum. Şimdi nerede şu kur? Of, X P yavru, az daha az daha. Uuu. Evet, tamam. O kadar X P koydum. Sadece bu kadar olabiliyor. Nasıl bir saçmalıksa.
Anam uçuyor. Neyse. Oyunun hatası var demiştim ya size ilk gün. Oyunun hatası işte yani. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi atlasam mı bilemiyorum ama bir saniye, ben ne yap? Ha, doğru. Şimdi bana e, eğer ki kum şeyi olma kumu attığımda kum olmazsa o zaman o zaman e, şey oldu işte. Eğer ki kum attığımda patlamazsa e, şey yapalım. Siz yorumlarda yazın. Ona göre şey atlayıp atlamayacağım. Hı. Ee, şimdi gidelim bakalım. Bakacağız bakalım. Acaba sandık var mı? Yani bu mesafeden gözükmüyor. Hayır, hile de yapmak istemiyorum. Burayı kırıp geçmek. Patlamadı. Demek ki bomba yok. Ama ben gene de girmeyeceğim ya. Siz giriyor gir diyecek derseniz ben girerim. Girme derseniz girmeyeceğim. Az daha düşüyorduk. Lan nasıl çıkacağım ben ya? Ana, tutunamadım. Şuradan bir yerde bir yer olacaktı. Hı, çıktım. Az önce delik mi gördüm? Ha? Hemen kendime kazma yapıp geleyim. Videoyu durdurduğumda şey ka ana şey düştük. Dur lan. Ha, ağaç vardı. Ağaç görmüştüm. Zıplayıver. Çekirge. Zıplayıver. Çekirge.
Arkadaşlar, size soracağım soruyu e, lütfen yorumlarda belirtiniz. Bakalım kim doğru bilecek. E, e, şimdi soracağım soru çekirgelerle alakalı. Çekirgeler her zaman zıplar mı? Lütfen yorumlara e, cevabınızı yazınız. Ona göre diğer videomda diğer videoda bakacağım. Hemen şuradan kazmayı yapıp geleyim ben. Evet. Kazmamızı yaptık. Bayağı uzun sürdü nedense. Bir kazma çok uzun sürdü. Şimdi geçelim. Ne yolu unuttum. Hmm, yok içeri girmeyecektik. Ne yapacaktım ben? Ha, doğru. Arkadaydı. Evet. Şöyle. Ha. Bakayım, kumu vardı ya, kum alalım geleyim mi? Al. Nasıl geçeceğim ya? Geç. Zıplaya zıplaya girsem kapıdan geçebilir miyim acaba? İlla ben basacağım. Ben hemen bir zombi yumurtasına bakıp Evet arkadaşlar, zombi bulamadım. Piglin yumurtası buldum. Aa, iç taraf gözüküyor. Bakayım. Atayım. Attım.
Şunu da atayım. Attım, bakalım ne olmuş. Ön tarafa bir bakalım. Ha, anladım. Tamam arkadaşlar, şimdi anladım. Diyor yani diğer kapıyı aç diyor. Şu tarafa gidiyoruz. Burada da diğer kapıyı aç diyor. Yani şuradaki kapıyı açmamı istiyor. Ha, o yüzden merdivenleri koydular. Yukarıdan gideceğiz. Şuradaki bölümleri kıracağız. Ardından oradaki şey... Orada bir şey vardı sanırsam. Orada bir şey normalde var. Ama biz bunu bilmiyoruz. Da baktığımda yoktu. Neyse. Ah, yanlış tuş. Bir saniye. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlarda yazmanızı istediğim şeyleri lütfen yazınız. Hoşça kalın. Görüşürüz. Diğer videoda eee, ne olacak ben de emin değilim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.